Evet arkadaşlar. Klavyemizi sökmüştük. Sökülmesini, takılmasını göstermiştik. Bu videoyu yeni çekiyorum. Ondan sonra öbür videomun arkasına ekleyeceğim. Şimdi ben şöyle bir şey yaptım. 3-4 tane klavye önceden, yani benim bu bilgisayarım 5-6 yıllık, belki de 7 yıllık. 5-6, 7 yılda neredeyse 4-5 kere klavye değiştirdim. Bu klavyenin tuşları basmayınca yenisini alıyordum internetten. 40-50 civarında veya 60-70, ilk aldığımda belki 70-80-90'ı da bilmiyorum. Sonraki aldıklarımda 60, 50, 40'a kadar düştüydü. Yine bozuldu. Dedim ki ya ben bu neden bozuluyor olabilir? Düşündüm. Ondan sonra dedim ki bu büyük ihtimal tozlanıyordur. Yani sağına soluna bakıyorum tüm toz. Oralara da toz kaçıyordur. Ondan sonra klavye basmıyordur diye düşündüm. Gerçekten de bir risk alayım dedim. Zaten klavyem bozuk. Oldu oldu, olmadı yenisini alırım diye klavyeyi götürdüm. Musluğun altına, normal evimizde akan musluğun altına iyice tuttum. İyice böyle tutarken de böyle düğmelerine, suyun altındayken böyle her düğmesine bastım. Her düğmesine basarak klavyemi iyice tazikli suyla musluğun altında yıkadım. Buralarına bastım bastım. Sonra böyle yan çevirip böyle çırptım ki içinde efendim su kalmasın bu tuşların arasında diye. Sonra da götürüp saç kurutma makinesiyle ikinci ayarda, biraz sıcak kaynara yakın ayarda iyice buralara tuş takımlarını iyice ısınana kadar efendim şey yaptım. Isıttım, kuruttum. Biraz da korktum fazla ısınırsa bir şey olur mu falan diye de arkasını önünü klavyeyi iyice kuruttum. Ondan sonra da getirdim. Balkona güneş vuruyor. 2 saat kadar balkona koydum güneşin altında. İyice kurumasını bekledim. Yani bir nemlilik kalırsa şase yapar falan diye. Ondan sonra yani takarken de dedim ki bu klavye çalışmayacak. Kesin olarak klavye bozuldu ve çalışmayacak dedim. Ondan sonra o ümitsizlikle klavyeyi bağladım. Ama bir de ne göreyim ki klavye mükemmel bir şekilde sanki sıfır almış gibi bütün tuşları yağ gibi basıyor ve çalışıyor. Yani klavye alma derdinden, internetten sipariş verme derdinden, efendim hepsinden kurtuldum. Size de bak bir not defteri açtım.
Klavyemin basıyorum bak bütün tuşlarına. Şöyle göstereyim, ben basayım. Q, V, W, R, efendim bütün tuşlarına bak. Tek tuşla hafif bir basmayla basıyorum ve Ü virgül, evet, bütün tuşları basıyor ve sağlam, yani düzelmiş. Demek ki tozdan oluyormuş ve ben bu zamana kadar neden böyle bir şey aklıma gelmedi diye kendi kendime üzülüyorum. Evet, şu tuşlara da basalım. Numlock tuşuna bastığımız zaman numlock tuşuna bunlar da yazacak. Evet, 7, 8, 9, 6, 5, 4, 2, 1 filan 0. Evet, bütün tuşlarımız çalışıyor. Sizin de böyle bir derdiniz varsa size yardımcı olur diye bu videoyu öbür videomun arkasına ekleyeceğim. Yani yine dediğim gibi beğenir, abone olursanız, bir katkıda bulunursanız memnun olurum. Hoşça kalın.